Karakolda ayna var, ayna var.
Kız kolunda
İyi karıştır ha.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Var.
Gözlerinden bellidir cevriyem.
Sende kara sevda var.
Mor yede fosforlu.
Sende kara sevda var.
Aman bizim de evde canımız sıkılıyordu zaten canım. Hakim Bey proje bitene kadar ceza verdiğine göre en az bir on yıl buradayız.
Ben temyize başvurdum. Yakında beni serbest bırakırlar.
Serbest kalsan ne olacak? Ben senin gibileri bilirim. Suça alıştım bir kere. İki güne kalmaz hop gene buraya geri dönersin. <laughs>
İsterseniz azıcık dinlenin. Öyle paydos oldu. Yemek birazdan hazır olurmuş.
Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Ah ah. Kim bilir şimdi bizim çocuklar ne yapıyordur.
Beni özledikleri kesin. Ama kaderleri bu. Birazcık dişlerini sıkacaklar.
La dayının hazır geçit kazıyoruz. Tünel bitince ötü yana kaçsak olma mı la?
O iş yaş, bitmez bu iş. Zavallı Fikri abim. Acaba şu an ne haldedir?
Aa gerçekten onu senden ve eniştemden başka gören kimse yoktu değil mi?
Ya boş verin şimdi onu da. Neyse ki kayınbabacığım düğüne gitmişti. O da şimdi burada olsaydı var ya ayvayı yemiştik.
Müsaadenle Amir Bey. Emlakçı!
Kayınbabacığım senin ne işin var burada ya?
Senin için geldim emlakçı. Ben sana şu tefeciyi arama demedim mi ha? Demedim mi?
Ee, anacığım!
Dedeciğim benim.
Gel buraya!
Geldin, seni çok özlemiştim.
Gel!
Allah!
Gel buraya emlakçı!
Babacığım. Amir abi bari sen yardım et ya.
Deden olanları duyunca hemen bir hadise çıkartmış. Ve işte şu an burada.
Başımızın üstünde yeri var.
Şey Amir amca, aile içi şiddet çocuklara kötü örnek olabilir. İsterseniz bundan sonrasını göstermeyelim.
Ne yani? Kamerayı mı kapatalım?
Hı hı. Ne yapalım? Nasip buraya kadarmış.
Ya gelsene evladım, gel.